Çok kısa olmasın, uzun olsun çünkü balonları patlatacaklar.
Kafaya.
Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatacağım ama önce balonlarımızı güzelce bağlayalım ayaklarımıza.
Gözüne.
Bilmeyenler için anlatacağım. Tabii ki sen biliyorsun canım benim.
Evet kol.
Bunlar bilmiyor, sen biliyorsun.
Tay anneciğim gel. Yan döndü.
Evet.
Büyük geliyor.
En sevdiğin çizgi film hangisi?
Şuradan alayım. Da, o kadar uzaklaşmasanız anne.
Kader Tayfa. Seninki ne? Esrarengiz Kasaba. Seninki ne?
Talha elindekini yukarı kaldır anneciğim, kalkan gibi.
Seninki ne? Şakir. Seninki ne?
Kalkan gibi. <laughs>
Esrarengiz Kasaba mı? Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar balonlarımızı şöyle sıyırtıp elimize alalım. Merdivenden şimdi aşağıya inelim. Merdivenden ablalar merdivenin ucuna basar mısınız?
Koluna dikkat et.
Çok hassas merdivenler düşebiliyor.
Anneciğim yüzün göremiyorum. Tamam. <laughs> Bitmiş tamam.
Şimdi dağınık dağınık bir şekilde duruyorsunuz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Balonlarınızı bırakmayın yere. Dağınık bir şekilde daire şeklinde durun.
Anneciğim dön bana.